Yurdumuz bir sonuna gelince kırmadıysa.
Özel Dünya Koleji 1. Sınıf öğrencileri okul hayatlarının ilk başlangıcı olan okuma yazma öğrenimini Okuma Bayramı etkinliğinde başarıyla tamamladılar. Okulun konferans salonunda yapılan etkinlikte öğrenciler okuma yazma ve matematiğin temel kavramlarını hazırladıkları şiir ve müzikli oyunlarla sergileyerek ailelerini gururlandırdı.
İlkokula başlamak çocuklarımızın duygu ve davranış dünyasında önemli bir dönüm noktasıdır. Dış dünyayı daha yakından tanımaya başladıkları, çevresinin ve alışkanlıklarının önemli ölçüde değiştiği bir dönemdir. Çocuklarımız ilk kez programlı öğretimin gerektirdiği etkinliklere katılmak, belirli bir disiplin ve plan dahilinde kurallara uymak, öğretmenlerinin yönergelerini yerine getirmek, daha da önemlisi okuma yazma, aritmatik konularını öğrenmek gibi görevlerle karşı karşıyadır. İlkokul deyip geçmemek gerekir. Zira çocuklarımızın yarınlarının ilk günü burada başlamaktadır. İlk sevinçler, ilk aşklar, ilk hayal kırıklıkları, ilk okunan kelimeler ya da okunamayan ilk sesler, çözülen ilk problemler, içinden çıkılamayan ilk arkadaşlık sorunları, ilk rekabetler, adı üstünde ilkokul, ilklerin başladığı yer. Çocuklarımız için olduğu kadar anne babalar için de yeni bir deneyimin, yeni bir hayatın başlangıcıdır birinci sınıf. Eylül ayında merak ve heyecan duyguları ile ilkokula başlayan sevgili öğrencilerimiz birinci sınıf kazanımlarını başarı ile tamamlamışlardır. Bundan sonraki eğitim öğretim yaşantılarına her çocuğu bir birey olarak kabul eden, güçlü bir akademik donanım kazandıran, aynı zamanda yaşam okulu idealini benimseyen dünya eğitim kurumlarında bireysel farklılıklara saygılı, doğaya ve insana duyarlı, özgüveni yüksek, değişim ve gelişmelere açık, yabancı dile hakim bir dünya vatandaşı olarak yetişeceklerdir. Minik öğrencilerimiz bugün bizlere okulumuzda öğrendikleri bilgileri Gökkuşağının Hazinesi adlı oyunla anlatacaklar. Öğrencilerimizi Gökkuşağının Hazinesine ulaştıran sevgili öğretmenimiz Betül Tokmak Sevgi'yi yürekten kutluyorum.
Bu güzel etkinliğin hazırlanmasında ve ilkokul yolculuğunda çocuklarımıza eşlik eden sevgili müdür yardımcımız Seçil Çakır başta olmak üzere müzik öğretmenimiz Senem Çakır, İngilizce öğretmenlerimiz Tuğba Yurdaşan, Duygu Orhan, Almanca öğretmenlerimiz Vildan Ertuğrul, beden eğitimi öğretmenimiz Gülşah Karaer, görsel sanatlar öğretmenimiz Cansu Çarıkçıoğlu, bilişim teknolojileri öğretmenimiz Hülya Şenol ve birinci sınıf yolculuğunda her daim rehberimiz olan sevgili rehber öğretmenimiz Sevim Özdemir'e, bilgi işlem ekibimize, idari işler yetkilimize, hizmet destek personelimize şükranlarımı sunarım. En değerli varlığınız olan evlatlarınızı bizlere emanet ettiğiniz, işbirliğiniz ve desteğinizi hiçbir zaman esirgemediğiniz için siz değerli velilerimize teşekkürlerimi sunarım.
Var. Tutuyorum, sayın. 16, 18, 25, 50, 55.